Şöyle yaptığın yerleri bir çekeyim, video alayım. Şu çam ağaçlarının, buradakilerin, meyve ağaçlarının hepsini Mehmet dayı dikmiş. Kaç yıllık ağaç bunlar bak.
Çiğitten yetiştirdi, çiğitten.
Ya.
Gerçek çiğitten eken bunları.
Duvarlar falan hep Mehmet dayı.
Çünkü çiğitten eken dikmeden daha rahat oluyor. Tutuyor, çalışıyor.
Ankara Hüseyin Gazi Türbesi. <clears throat> İşte böyle değerli insanlarımız olduğu sürece her zaman bu dünya dönecek.
Döner, çark dönüyor.
Evet ama kirletenler de gördüğünüz gibi her yer çöp. Mehmet dayı buraya dikiyor. Burada mangal yakıyorlar. Ağaçları yakıyorlar. Buralar hep Mehmet dayının eseri. Allah razı olsun. Buradaki bütün ağaçlar. Yukarıdakiler. Duvarların örümü. Mehmet dayı kaç yaşındasın?
55 doğumluyum.
55. Yani 70 mi oluyor?
55 doğumluyum yani. Yok. 67.
67 evet.
67 oluyor.
67 yaşında ve halen görüyorsunuz. Gönüllü yapıyor. Hiçbir şekilde ücret almıyor.
Bir dakika, sen burada mısın?
Ben buradayım, bir şey mi istiyorsun Mehmet dayı?
Gel bakayım.
Dur kapatayım şunu. Herkesin günü aydın olsun. Evet bugün yine güzel bir güne başladık. Hava çok güzel. Yaz geldi. Gelir gelmez biz hemen meyve fidanlarımızı verdik. Gördüğünüz gibi dikmeye başladık. Yaklaşık 20'nin üzerinde meyve dikiyoruz. Kurtlar, kuşlar yesin. Gelecek nesillerimiz bunlar büyüdüğü zaman buradan sağlıklı beslensin diye. Gelip buralara binalar dikmesin diye ağaç dikiyoruz. Her Türk vatandaşını, her inançlı insanı, her vatanını seven insanı hiç olmazsa senede bir defa bile olsa ağaç dikmeye, özellikle meyve ağacı dikmeye davet ediyorum. Saygılarımla. 09 Nisan 2022. Evet, sosyal medyada ağaç dikim eylemimizi paylaştıktan sonra hayırsever vatanseverler, hayırsever vatandaşlarımız gördüğünüz gibi fidanlarını, ağaçlarını alıp geldiler. Şu anda yine gördüğünüz alana, boş bu arazi, çöl araziye ağaç dikiyorlar.
Evet, vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. İşte gördüğünüz gibi teyzem, arabanın kapısını kapatan teyzem. Buralar böylece yeşillendiriyoruz. Evet, şunu söylemek istiyorum, şu iletiyi vermek istiyorum. Siz bir ağaç kesersiniz. Zeytin ağacı, meyve ağacı, her ne olursa olsun. Biz 1000 tane ağaç dikeriz. Size her türlü savaştayız biz. Allah'ın yarattığı canlılara düşman olan, onları yok eden herkese savaştayız biz. Siz kazanamayacaksınız, biz kazanacağız. Bir tane uyanmış insan herkesi uyandırmaya yeter. Unutmayın bunu. Boşuna savaşmayın. Biz kazanacağız her zamanki gibi. Evet, şu anda herkes nasıl çalışıyor görüyorsunuz. Mehmet dayı küreklerini aldı. Vatandaşlara yardım ediyor. Evet, burada peyzaj çalışanımız. O da Allah razı olsun. Belediyenin, Büyükşehir Belediyesi'nin. Şu anda herkes seferberlik yapmış durumda. Evet, bir paylaşımımızdan sonra görüyorsunuz neler oluyor. Ve beni arayan arayana, nereye dikiyorsun? Arkadaşlar nereye dikiyorum? Yol kenarına dikiyorum. Otoban kenarına dikiyorum. Boş dağa dikiyorum. Araziye dikiyorum. O belediyelerin diktiği boş kuru ağaçların yerine bunları dikiyorum. Yani onu nereden geldiği belli olmayan, hiçbir işe yaramayan, gölgesi bile olmayan ağaçların yerine biz bu meyve ağaçlarını dikiyoruz. Bütün hayırsever vatandaşlarımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, şu anda hayırsever vatandaşlarımızın getirmiş olduğu meyve fidanları. Gördüğünüz gibi. Bunları sağ olsunlar getiriyorlar. Bu şekilde dikiyorlar. Buralara bakın. Bakın bu fidanlar. Buralar. Burası Hüseyin Gazi Türbesi. Allah rızası için bunları getirip bakın buralar hep hayırsever vatandaşlarımızın sayesinde bu şekilde yeşilleniyor. Yalnız buraya gelenler de çöplerini, izmaritlerini buralara atmazlarsa daha iyi olur. Aşağılara kadar tamamen meyve ağacı. Her yer dikilmiş. Bakın bunlar hep hayırsever vatandaşlar sayesinde. Hepsinden Allah razı olsun. Evet, tarih 09 Nisan 2022.
Çorum'un Mecitözü 3 köyü.
Hayırsever vatandaşlarımız meyve ağaçları, fidanları alıp bu şekilde gelip Hüseyin Gazi Türbesi'nin olduğu alanlara, ilerideki dağlık alanlara meyve ağaçları ve fidanları dikiyorlar.
Sen şeye geldin mi? Yok. Gelmedin mi?
Evet, bu güzel davranışlarından dolayı onlara ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz.
Sizin de söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Herkese ağaç dikmeye davet ediyoruz. Yeşil bir alan için, geleceğimiz için
Evet.
Birer tas su döksünler gelen giden.
ağaç dikmeye, çevreyi kirletmemeye davet ediyoruz.
Evet Mehmet dayı. Eyvallah.
Özellikle.
Mehmet dayı yıllardır burada. Buradaki bütün ağaçları Mehmet dayı dikmiştir.
Bunlara gelirken birer şaşa su getirsinler. Canlı varlıkları susuz koymasınlar.
Evet. Çöplerini atmalarıyla ilgili bir şey söylüyor musun Mehmet dayı?
Çöplere çevreciler var. Onun çevrecilerin sorunu.
Evet. Burayı yani gelenler kirletmesin.
Eyvallah.
Evet, aynen öyle. Allah'ın yarattığı canlıları yok etmeyelim. Tekrardan hayrınız için çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Az olmadı mı Mehmet abi?
Açma tamam.
Tamam mı?